Sokakta, çadırda şekilde sesimizi duyurmaya hazırız. Mikrofon.
Memuruz, haklıyız, kazanacağız. 8. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde kamu işvereninin sunduğu teklife karşı ortak tepkimizi göstermek, genel merkezimizin eylem planı doğrultusunda sorumluluğumuzu yerine getirmek ve sesimizi kamu işverenine duyurmak için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Kamu işvereni dün yaptığı teklifte 2026 yılı için %10 artı %6, 2027 yılı için %4 artı %4 zam önerisinde bulundu. Öncelikle işveren heyetinin bu teklifini yok saydığımızı ve gerçekçi bulmadığımızı belirtiyoruz. Görüyoruz ki tutmayan enflasyon hedeflerini baz alarak kamu görevlisine bu teklife layık görülmüştür.
Sadaka değil, zam istiyoruz. Sadaka değil, zam istiyoruz.
İşverenin teklifinde refah payı ve taban aylığına zam yoktur. Gelirde adaleti sağlayacak bir oran yoktur. Emekliyi, emekçiyi gözeten bir bakış açısı maalesef ki yoktur. Kamu işvereninin bu teklifi memurun yaşadığı zorlukların görmezden gelindiğini gösteriyor. Teklif kamu görevlilerinde hayal kırıklığı oluşturmuştur. Artış oranının %41 olduğu bir zeminde düşük belirlenmiş enflasyon hedefi kadar zam teklif edilmesi kabul edilebilir değildir. Bu teklif yetersizdir, bizim için geçersizdir. Yıllarca dirsek çürütmüş, gecesini gündüzüne katmış, daha kaliteli kamu hizmeti için kariyer yapmış memurlarımızın niteliğini ve emeğini değersizleştiren bir teklif olarak görüyoruz. Kamu çalışanları arasında oluşan huzursuzluğu, ücretlerde oluşan adaletsizliği bu teklif gideremez, ortadan kaldıramaz. Sayın Cumhurbaşkanımızın kamu çalışanları arasında ücretlerin dengelenmesi hassasiyetinin dikkate alınmadığı açıkça görülmektedir.
Geçmiş kayıplarımız, yüksek enflasyon, market pazar fiyatları, gelecek kaygılarımız işverenin teklifine yansımamıştır. Görüyoruz ki kamu işvereni 7. dönem toplu sözleşmedeki hatasını devam ettiriyor. Altını çizerek ifade ediyoruz ki memurların ve emeklilerin kaybedecek bir iki yılı daha yoktur. Biz tutmayan hedeflerin, adaletsiz hakem kurulunun, maliyenin sıkılaşma politikalarının sonucunda kaybeden taraf olmak istemiyoruz. Kıymetli basın mensupları, değerli kamu çalışanları, Memur Sen olarak 2026 yılının birinci 6 ayında %10 refah payı, 10.000 lira taban aylığa zam, %25 oransal zam istemiştik. İkinci 6 ayda %20 zam teklifinde bulunduk. 2027 yılının birinci 6 ayında %20 artı 7500 lira taban aylığa zam. İkinci 6 ay içinse %15 oranında artış talep etmiştik. Kıymetli basın mensupları, değerli kamu emekçileri, refah payı istedik çünkü geçmiş dönem kayıplarımızın giderilmesi gerekiyor. Taban aylığa zam istedik çünkü görev aylığı ve emekli aylığı arasındaki dengenin yeniden kurulması gerekiyor. Evet, şu an aramızda emekli ağabeylerimiz var. Yıllarca kamuya emek vermiş, devlete millete hizmet etmiş emekli ağabeylerimiz var. Şu anda emekli olmayı bekleyen kamu çalışanları emekli maaşlarının 1/3 oranında düşmesinden dolayı şu anda hiç kimse ne yazık ki emekli olamıyor, emekli olmaktan imtina ediyor. 65 yaşının son gününe kadar evine götürdüğü ekmeği küçültmemek için son yaşına kadar, son gününe kadar çalışmak mecburiyetinde kalıyor. Değerli basın mensupları, kıymetli Eskişehirliler, bizim derdimiz burada bağcıyı dövmek değil. Bizim derdimiz burada üzüm yemek. Bizim derdimiz devletine, milletine hizmet eden kamu emekçileri olarak, emekliler olarak evimize götürdüğümüz ekmeği büyütmenin derdindeyiz.
Oransal zam istedik çünkü kamu görevlilerinin yüksek enflasyon altında ezilmemesi gerekiyor. Evet, her ayın 3. günü TÜİK tarafından enflasyon rakamları açıklanıyor. Hükümet yetkilileri memnuniyet duyduklarını ifade ediyorlar. Diyorlar ki enflasyon 45 aydır, 50 aydır en düşük seviyelere ulaştı. Ama maalesef biz bu TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları nedense memuru, memur emeklisini, kamu emekçilerini memnun etmiyor, mutlu etmiyor. Aksine küçültülmüş, siplenmiş enflasyon rakamları gelirimizi düşürüyor, kazancımızı eksiltiyor, enflasyonu da, gerçek enflasyonu da ne yazık ki yansıtmıyor. İlave olarak tüm kamu çalışanlarına ilave bir derece verilmesini, aileyi koruyacak tekliflerimizin kabul edilmesini istiyoruz. Evet, hükümet yetkilileri 2025 yılını aile yılı ilan ettiler, öyle değil mi? O zaman ben buradan hükümet yetkililerine seslenmek istiyorum. Madem ki 2025 yılı aile yılı, o zaman hodri meydan aileye destek olmak adına çalışmayan eşler için aile desteği 11.700 lira olsun. Birinci derece memurlar 3600 ek gösterge vaadini alalı 2 yıl oldu, 2. Peki vaat orada 2 yıl önce verildi. Neden hala daha 3600 ek gösterge birinci derece memurlar için hala hayata geçirilmedi? Buradan bunu sormak istiyoruz. Akademisyenlerin, şube müdürlerinin, şeflerin ve amirlerin mali ve özlük haklarının düzeltilmesini talep ettik. Yardımcı hizmetler sınıfının
kaldırılarak uygun hizmet sınıfına geçirilmesini talep ettik. Mühendis ve teknik personelin mali hakların iyileştirilmesini istedik. Bayram ikramiyesi verilmesini, bayram ikramiyesinin tüm eğitim çalışanlarına ve tüm kamu
çalışanlarına verilmesini talep ettik. Kira desteğinin sözünün yerine getirilmesini istedik.
Gelir vergisi %15, öyle değil mi?
Ocak ayında artış yapılıyor. Bir bakmışız, bir bakmışız Mart ayında kamu çalışanlarının maaşları
Vergi dilimine girdiği için %20, %5 azalmış. Bir bakıyorsunuz Mayıs ayı geldiğinde ya da Kasım ayı geldiğinde
%27 vergi kesilmeye başlamış. Memur Sen
olarak kamu çalışanlarının gelir vergisinin %15'e sabitlenmesini istiyoruz. Çalışanlara ödenen zammın emeklilere de ödenmesini, çalışanla emekli arasındaki makas
kapatılmasını istiyoruz. Bütün hizmetlerimizin karşılığı olan gelirlerimiz emekliliğe esas alınmalıdır. 4688 sayılı kanunun revize edilmesini
istiyoruz. Türkiye büyürken alım gücümüz de büyüsün, milli gelir artarken memurun refah düzeyi de artsın
istiyoruz. Toplu sözleşme masası adaleti tesis
edecek, dengeyi kuracak, eşitliği
sağlayacak güce sahiptir. 8. dönem toplu sözleşme uzlaşma ile tamamlanmalı. Büyük ve güçlü Türkiye hedefine, Türkiye yüzyılı vizyonuna yakışır şekilde imzalanmalıdır. <clears throat> Toplu sözleşme masasının bir hafta süresi var. Bunun için işveren heyeti zaman kaybetmeden çalışma barışını sağlayacak müzakereye uygun adil teklifi masaya sunmalıdır. Aksi takdirde Memur Sen Başkanlar Kurulumuzun almış olduğu kararlar neticesinde memur, emekli nöbet çadırını kurmaya hazırız. İş bırakma, yürüyüş ve Ankara'da eylem için şu anda bütün hazırlıklarımız bugün itibaren yapılmıştır. Bugün buradan Anadolu'nun kadim şehri Eskişehir'imizden Ankara'ya bizim tekliflerimize, çağrılarımıza ve uyarılarımıza kulak vermesini istiyoruz. Eğer bu çağrılarımız karşılığını bulmazsa ben buradan hepinizden söz istiyorum arkadaşlar. Eğer bu talepler yerine gelmezse pazartesi gün iş bırakıyoruz ve Ankara'ya eyleme gidiyoruz.
Teklif o komik, o gülünç teklif oradaysa tepki de Eskişehir'de burada. Evet, tüm arkadaşlarımdan cumartesi günü kurulacak olan eylem çadırımıza destek olmaya, pazartesi gün gerekirse iş bırakıp Ankara'da güçlü bir şekilde sesimizi duyurmaya hazır mıyız? Hazır! Hazır mıyız? Hazırız!